Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin mutfağına hoş geldiniz. Bugün de sizler için soğan mezesi tarifini hazırladım. Yapımı oldukça pratik, inanılmaz lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Öncelikle dört adet kuru soğanımızı doğramakla başlıyoruz. Önce ikiye ayırıyorum. Daha sonra üç veya dört parçaya ayıracağım. Soğanınızın büyüklüğüne bağlı. Bütün soğanlarımızı aynı şekil doğruyoruz. Ben soğanlarının katmanlarını hiç ayırmadan direkt pişireceğim. Siz dilerseniz katmanlarını ayırabilirsiniz. Soğanlarımızı doğradıktan sonra tavamızı ocağımıza alıyoruz. Ocağımızın altını yakıp içerisine üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyoruz. Zeytinyağı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çok daha lezzetli olacaktır. Soğanlarımı içerisine ekleyip kavuracağım yakmadan. Soğanımız hafif kavrulduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. Soğanımızı tekrar karıştırıp pişiriyoruz. Karamelize ediyoruz. Gördüğünüz gibi zaten pişince katmanları ayrılacaktır birbirlerinden.
Üzerine bir kapak kapatıp iki üç dakika kadar soğanımızı tekrar pişirdik. Daha sonra içerisine bir çay kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı da karabiber ekledim. Bir yemek kaşığı kadar da nar ekşisi ekliyorum. Baharatları damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. bir iki dakika kadar bu şekilde de pişiriyorum arkadaşlar. Dilerseniz soğuduktan sonra da baharatlarını ekleyebilirsiniz. Bu şekilde daha güzel oluyor. Ben bu şekilde yaptım. Pişen soğanlarımızı kenarda bekletirken bir yandan da yoğurdumuzu hazırlıyoruz. Tabağımın alt tabanına yoğurdumu ekliyorum. Daha sonra soğumuş olan soğanlarımızı yoğurdumuzun üzerine ekliyoruz. Gerçekten harika oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İster akşam yemeğinde, ister kahvaltıda dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Her türlüsü çok güzel oluyor. Ben tuz kullanmadım arkadaşlar. Dilerseniz tuz da kullanabilirsiniz. Hem rengi hem görüntüsü muhteşem. Daha sonra üzerine tekrar zeytinyağı gezdiriyorum. Dilerseniz soğanı sade de tüketebilirsiniz. Ben yoğurtla beraber servis edeceğim. Üzerine maydanoz da serptikten sonra mezemiz hazır. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olsanız çok sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyor olacağım. Bir sonraki videomdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.